Selamlar, merhabalar. Bugün AHD kayıt cihazları, yani normal DVR kayıt cihazlarına koyulan şifrelerden bahsedeceğim. Bu şifreler nasıl kırılır? YouTube'da bununla alakalı hiçbir video yok. Biraz araştırma yaptık. Şimdi burada anlatacağımız şey XMY kayıt cihazı ama mesela ana menüye giriyoruz, araçlara giriyoruz. Kullanıcı yönetiminden, adminden buna bir şifre koyalım. Şöyle şifre değiştir diyorum. Eski şifremizi soruyor. Yani eski şifremiz yok. Kayıt cihazı bize ilk geldiği zaman zaten şifresiz olarak geliyor. Ben buna 1, 2, 3, 4, 5 diye bir şifre koyuyorum. Yani bunu sadece XMY kayıt cihazlarında değil, istediğiniz bütün kayıt cihazlarında, yani bütün kayıt cihazı modellerinde bu şifre kaldırma olayı bu şekilde oluyor. Şimdi siz mesela size bir kameracı geldi veya bir kamera kurulumu yapıyorsunuz. Yani kamera işi yapıyorsunuz. Şimdi siz buna yaptığınız, koyduğunuz şifreler aldığınız zaman bunu şifreyi kırmak için, yani şifreyi unuttu müşteriniz veya siz unuttunuz. Bunu ya montaj yapan kişiye veya işte kayıt cihazının markası neyse onu arıyorsunuz. Onlar da genellikle aynısını yapıyor. Yani bunları yapıyorlar. Burada lütfen soru seçin diyor. Telefon numaran ne falan filan. Çoğu kimse de hani bir soru falan cevaplamıyor. Yani onu da olsa unutuyor. Tamam diyorum. Şimdi şifreyi koydum kayıt cihazına. Ana menü diyorum. Şimdi şifre koyduğumuz, daha yeni koyduğumuz için kayıt cihazı zaten o şifreyi hatırlıyor. Bunu çıkıştan yeniden başlat diyeceğim. Şimdi bir de şöyle bir olay var. Normalde artık eskiden XMY'nin günlük şifreleri vardı. O kayıt cihazları artık yok. Size bir yani şifre koyduğunuz zaman ve yanlış girdiğiniz zaman size bir kod veriyor. O koda göre siz işte aldığınız işte güvenlik kamerası kurulan arkadaşı çağırıyorsunuz veya işte markası neyse onu arıyorsunuz. O size bir şey veriyor. Yani günlük şifre tarzında değil ama o hata kodunun karşılığında bir kod veriyor. O kod ancak bu şifreyi kırabiliyor. Şimdi onu göstereceğim. Kayıt cihazı bir açılsın. Evet, şifre yani kayıt cihazımız geldi. Next diyor buradan. Eksik yetkiler 1 2 3 4 5 koymuştuk. İşte ne bileyim sallayalım böyle. Tamam diyelim. Hatalı şifre diyor. Tekrar sallayalım. Tamam diyelim. Gene hatalı şifre diyor. Bunu 3 defa yapmanız gerekiyor. Tekrar diyelim.
Şimdi hesap kilitlendi diyor burada. Yani 865 72 749 diye bir kod vermiş. Bu XMY kayıt cihazı. Şöyle göstereyim. Yani no name bir kayıt cihazı. Şimdi bunda bu şifre kırma muhabbetini göstereceğim ama size göstereceğim telefonda, yani bir programla biz hikvision, işte Netron veya Genova, işte istediğimiz programların şifrelerini kırabiliyoruz bu şekilde. Yani herhangi bir size montaja gelen arkadaşa ulaşamıyorsunuz veya işte kayıt cihazı aldığınız yerin markası her gün bir güvenlik sistemleri firması açılıyor, kapanıyor. Kim belli değil. Yani bu şey oldu. Adam kapattı gitti. Siz de hiçbir şekilde şifrenize ulaşamıyorsunuz. Evet, içinde de önemli bir olayınız var. İşte hırsızlıktır vesaire. Bu şifreyi öğrenmeniz lazım. Şöyle de bir şey var. Mesela bu hard diski içinde şu an hard disk yok ama bu kayıt cihazının. Bu hard diski aldınız, başka bir kayıt cihazının hard diskine taktınız. Tekrar açtığınız zaman bunu formatlıyor. O zaman içinde işte hırsızlık vesaire bunları göremiyorsunuz. Mecbur yani bu şifreye ihtiyacınız var. Bu şifreyi de en iyi şekilde bu halde kırabilirsiniz.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Evet, şimdi telefon bölümüne geçtik. Yani Android Market'ten hangi uygulamayı yükleyeceğiz? CCTV Super Password kırmızı bir program. Kilit resmi var içinde. Bunu videonun altında açıklamaya size söyleyeceğim, yazacağım. Hatta link de koyalım. Oradan direkt tıklayarak yükleyebilirsiniz. Buna bir kere tıklıyorum. Program açıldı direkt. Dediğim gibi sadece XMY kayıt cihazlarını değil, yani bizim anlattığımız XMY, şu an hata kodu aldığımız kayıt cihazı XMY. Bunda hikvision, Dahua, işte kayıt cihazları da mevcut. Aslında VSS Web denilen ucuz programlı kayıt cihazları da mevcut. VSS Web'in altında saf kod yazan yere reset, işte tekrar başlatın, işte kodu yazın denen yere en alttaki zaten kısma tıklıyorum. Şimdi program açıldı. Buradan saf kod yazıyor. Yani saf kod ediyor. Bize hata kodunu girmemizi söylüyor. Bizim hesap kilitlendi deyip, yani demin kayıt cihazından aldığımız 86 57 27 49 hata kodunu biz kayıt cihazına yazıyoruz.
Evet, hata kodumuzu biz kayıt cihazından aldığımız hata kodunu programa yazdık. Şimdi şöyle bir muhabbet var. Yani bunu işte anlatıyoruz ama programı zaten yapmış yani Çinliler. Bizlik bir muhabbet değil. Program da biraz yeni bir program. Ama bir aydır falan yani denenen bir program. %100 bir çözüm sağlıyor. Ama şöyle bir muhabbet var. Yani işte birinin kamera kayıt cihazı var. Biz bunun şifresini kıralım. İşte uzaktan şifre kırabiliyoruz falan. Bunu demiyoruz. Kayıt cihazının bunda yanında olmanız lazım. Yani bu herhangi bir videoda da art niyet bir muhabbet yok. Buna gönder diyoruz. Gönder dedikten sonra bize hata kodu verecek. Hata kodu da zaten geldi. İşte SN yazıyor, password yazıyor, time yazıyor. Şimdi biz bu hata kodunu verdiği programın, yani password dedik, ya bir kerelik bu program. Bunu kayıt cihazına gireceğiz. İşte 31 73 39 olan hata kodunu biz kayıt cihazına gireceğiz. Kayıt cihazı tekrar açılacak, kapanacak. Biz bu kayıt cihazının tekrar şifresini yenileyeceğiz. Resetleme denen bir olay bu. Videonun başında dediğim gibi sadece bu XML kayıt cihazlarıyla alakalı bir muhabbet değil. Tüm kayıt cihazlarıyla, yani bütün DVR kayıt cihazları, güvenlik kamerası kayıt cihazlarının şifrelerini bu linkten, yani bu programdan indirip hemen çözebilirsiniz. Şimdi bunu yapmamızın amacı gerçekten hani kamera kurulan kişiler, yani kamera kurulumu yapan kişiler bazen hani onlar da bilmiyor. Onlar aldıkları yere söylüyor, aldıkları yer fabrikaya söylüyor vesaire. Daha sonra çok geç oluyor bu. Acil bir şeyiniz olur. Tekrar kayıt cihazı değiştirmek zorunda kalırsınız. Yani kayıt cihazını zaten değiştirdiğiniz zaman da acil bir şey olduğu zaman o kayıt cihazı sizin bir işinize yaramıyor. Yani farklı bir kayıt cihazından farklı bir kayıt cihazına hard diski taktığımız zaman o zaten hard disk resetleniyor. Umarım hani size yardımcı olabiliriz. Şimdi DVR bize programın verdiği hata kodunu DVR kayıt cihazına gireceğiz ve yeni bir şifre belirleyeceğiz. Şimdi o bölüme geçiyoruz. Evet, şimdi programdan aldığımız hata kodunun karşılığında bize 31 73 39 diye bir kod verdi. Hesap kilitlendi yazıyor. Dediğimiz gibi programa bunu yazdık. Daha sonra o verdiği kodu yazıyorum. 31 73 39. Süper kullanıcı girişi, şifre varsayılanla değiştirilsin diyor. Yani artık şifre kalktı. Siz bunun şifresini değiştireceksiniz. Yani şifresiz artık bu cihaz. Yani ilk size geldiği sıfır cihaz gibi. Tamam'a diyoruz. Kayıt cihazı data kaydediliyor yazıyor. Kapanıp açılacak. Daha sonra sizin kayıt cihazınız şifresiz olacak. Yani hiçbir şey yazmadan ana menüye girebileceksiniz. Tekrar kayıt cihazına şifrenizi koyabileceksiniz. Şimdi kayıt cihazı tabi biraz sürecek bu. Birazdan açılır.
Evet, kayıt cihazımızın ekranı geldi. Buna iptal diyorum. Demin kayıt cihazının şifresini oluşturduk. Lütfen giriş yapınız diyor. O şifreyi, yani programın verdiği şifreyi, yani bir kerelik verdiği kodu girdikten sonra şifre, yani kayıt cihazınız şifresiz olacak. Buradan bütün kayıtlarınıza vesaire ulaşabilirsiniz. Araçlardan, kullanıcı yönetiminden, adminden şifre değiştir kısmıyla eski şifreyi boş bırakarak, çünkü yani verdiği şifre bizim eski şifremizi kaldırdı. Unuttuğumuz şifreyi kaldırdı. Yeni bir şifre işte 1 2 3 4 5 vesaire ve 1 2 3 4 5 onay dedikten sonra tamama tıklayıp şifre koyabilirsiniz. Yani bunu da size kimse gerçekten anlatmaz. Çok da bilen kimse yok ki bu program pek fazla kimse de yok. Hem programın tanıtımını yapalım dedik hem de size yardımcı olalım dedik. Çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara bunu